Prof W H P, hibrit teknolojiyle geliştirilmiş, tek bileşenli U V direnci yüksek, hafif yaya trafiğine açık, yüksek elastikiyete sahip hazır su yalıtım malzemesidir. Atmosferik şartlara mukavemeti yüksektir. Teras, çatı ve balkonların yalıtımında, banyo, tuvalet, mutfak gibi ıslak hacimlerde, beton, ahşap ve sıvalı yüzeylerde, eskiden yapılmış sorunlu yalıtımların üzerinde, metal yüzeylerde, asfalt ve beton zeminlerde kullanılır. Uygulama öncesinde yüzeydeki bozukluklar giderilmeli, zayıf parçacıklar temizlenmelidir. Yüzey, yağ, toz ve kirden arındırılmalı, temiz ve kuru olmalıdır. Çatlaklar Ekselans Enerji tamir harcıyla tamir edilmelidir. Duvar zemin birleşim noktalarında su yalıtım bandı kullanılmalı ya da pah yapılmalıdır. Uygulanacak yüzeyin aderansının artırılması için Prof U A P ile astar uygulaması yapılmalıdır. Astar uygulama sonrası iki saat beklenmelidir. Kullanıma hazır haldedir. Kapağı açılıp kendi ambalajında üç dakika karıştırılmalıdır. Uygulama iki kat olarak Polisan Pro fırça veya polyamid rulo ile uygulanmalıdır. İki kat arasında dört saat beklenmelidir. Artı beş, artı otuz beş derece arasında uygulama yapılmalıdır. Yağışlı havalarda uygulama yapılmamalıdır. Ürünümüzü Polisan Kansai bayilerinden temin edebilirsiniz. Ürün hakkında detaylı bilgi almak için web sitemizi ziyaret edebilir ya da çağrı merkezimizi arayabilirsiniz. İşte karşınızda Polisan Prof W H P.